Bahar'ı çok üzmüşsün. Çok ağladı kız ya. İnan çok zor teselli ettim.
Ne diyorsun lan sen?
Şşş, akıllı ol.
Berat. Ne söyleyeceksen söyle, bas git buradan.
Çok ağladı kız, çok üzüldü. Vallahi çok zor teselli ettim ya. Çok üzüldü kız senin yüzünden. Ben annemi almaya gitmiştim size. Bir baktım Bahar ağlaya ağlaya çıktı. E ben de tabii aldım minibüse. Sonra gece de bizde kaldı. Bahar'ı mutlu edemeyeceğini biliyordum. Onu üzeceğini biliyordum.
Bahar nerede?
Gitti, çıktı oğlum.
Nereye gitti?
Bilmiyoruz ki. Bir sakin olsana Kemal.
Ne oldu ya? Ne oluyor sana?
Görüşeceğiz onunla.
Kemal bir dur oğlum.
Enişte?
Kazım.
Osman Bey Bahar Hanım'a yollamış bu evleri.
O ne?
Tapu senedi. Bu ev Bahar'ın anlattığı ev değil mi? Ha? Büyük dayısının hediye ettiği ev bu mu?
Kemal, ben söyleyemedim oğlum. Bahar söylesin diye bekledim. Affet ne olursun. Baban almış o evi. Sizin için. Ben dün konuşmaya gittim. Yani istemiyoruz demek için. Ama...
Bahar'ın büyük dayım dediği Osman Kozan mı?
Dur oğlum!
Ya enişte bir dur. Bir sakin ol ya. Nereye gidiyorsun?
Sen benim param olmadan bir halt yapamazsın demiştin. Bak, seviyorum dediğin kız arkandan iş çevirmiş.
Çok ağladı kız, çok üzüldü. Sana söylemiştim Bahar'ı mutlu edemeyeceğini.
Gözün aydın. Nefret ettiğin sefaletten çıkış biletin. Yeni evinde güle güle oturursun. Bensiz.
Kemal.
Nasıl yaptın Bahar? Nasıl bitirdin bizi? Nasıl kıydın bize?